Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bisikletimi temizleyeceğiz. Yeni bisikletimi hemen size göstereyim. Şöyle. Bakın. Bunları biz taktık. Durun. Bunları biz taktık. Böyle. Böyle bir tane bisiklet. Böyle bir tane bisiklet. Şimdi biz bunu yıkıyoruz. Islak mendille sileceğiz. Uy. Hemen silelim. Durun bir saniye. Heh. Merhaba. Arkadaşlar siz niye benim videolarımı beğenmiyorsunuz? Neyse. Durun. Arkadaşlar bakın kalan kısımları böyle tekerleği sürüyorum. Siz görmüyorsunuz ama ben şu an siliyorum. Durun. Görelim. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye, ben 2 dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, böyle bisikletimi yıkadım. Bakın. Mia. Ne haber? Paşam. Böyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.